Ofis malzemelerinden kırtasiyeye, gıdadan temizlik ürünlerine, elektronik eşyadan mobilya ve hırvata- hırdavata kadar uzanan geniş ürün yelpazesiyle yaşam için her şey sloganıyla hizmet veren Haibrag nokta com yılın çıkış yapan e-ticaret markası oluyor efendim. Adına C E O'su Murat Kadir Gül'ü sahneye davet etmek istiyoruz. Ödülü takdim etmek üzere alkışlarla.
Alkışlarınızla. Bravo. Tebrikler Murat Bey. Buyurun.
Ee, öncelikle, öncelikle bizi bu güzel akşamda bir araya getiren herkese çok teşekkür ederim. Ee, Haibrag olarak iki bin on dokuz yılında Almanya'dan Türkiye'ye güzel ve büyük bir yatırım yaptık. Ee, bütün gücümüz ve isteğimizle Türkiye pazarında çok güzel işler yapma yolunda ilerliyoruz inşallah. Ee, bu akşam herkese çok teşekkür ederim. Bizleri bu ödüle layık gören herkese. Ee, keyifli akşamlar dilerim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Sağ olun efendim.
Tebrik ediyoruz.
Bir fotoğraf istiyoruz.